Merhaba değerli öğretmenlerim. Bugün sizlere EBA'ya yeni gelen Google Meet uygulamasını ve Google Meet'i etkileşimli bir şekilde kullanabileceğiniz Google Takvim özelliğini paylaşacağım. Öncelikle Google'a Google Takvim yazdığınız zaman veya Google Calendar'da yazabilirsiniz. Google Takvim seçeneğine giriyorsunuz. Bu özelliklerin tamamına telefonunuzdaki, eğer Android bir telefon kullanıyorsanız takvim özelliğinden de ulaşabilirsiniz. Oturum aç diyorum. Burada kullandığınız bir Gmail hesabını oluşturabilirsiniz. Bireysel takvim planlarınızın dahil olmamasını istiyor isek ki istemeniz normal. Diğer takvimlerin yanındaki artı seçeneğine tıklayıp yeni takvim oluştur dediğimizde uzaktan eğitimimiz amacıyla oluşturduğumuz bir takvim program oluşuyor. Oldukça kolay. Bilişim Teknolojileri Hüseyin Sıhhat. Siz kendi dersinizi ve adınızı yazabilirsiniz. Şehit Ömer Halis Demir Ortaokulu Nurdağı Gaziantep şeklinde yazıyorum. Takvimi oluştur dediğim zaman bu takvimi otomatik olarak oluşturuyor. Bu takvimi derslerimi planlayarak öğrencilerimle paylaşabilirim. Yapılandırın seçeneği var. İstersem yapılandırabilirim ama öncelikle takvimime bazı kayıtlar oluşturacağım. Daha sonra yapılandırmayı seçeceğim. Şu an yalnızca bu takvimimi görüntülüyorum. Örneğin şu an 24 Kasım Salı, 25 Kasım'a saat 12 ile 1 arasına 5. sınıflar bilişim teknolojileri diye bir ders tanımladım. Açıklamaya istersem bu derse diğer sınıflarda katılabilecektir. İstersem ders öncesinde kullanılabilecek bir çalışmayı buradan ekleyebilirim, öğrencilerle paylaşabilirim. Veya bir ödev dosyasını buradan paylaşabilirim. Burada esas özelliğimiz, önemli olan nokta ise Google Meet video konferans görüşmesi ekle dediğimde 100 katılımcıya kadar katılıma imkan veren bir Google Meet toplantı linki oluşturdu. Bu bizim yaygın olarak kullandığımız Zoom platformuna oldukça benziyor. Çok daha kolay, kullanışlı, tarayıcıdan kullanabiliyorum. Bunu şimdilik kopyalayalım.
Kaydet dedim. Burada oluştu. Daha sonra bu şekilde farklı günlere, farklı saatlere planımı yaptıktan sonra takvimimi ve takvimimin içerisindeki dosyaları, ders linklerini öğrencilerimle okul web sitesinde veya okul yönetimiyle paylaşabilirim. Oldukça kolay. Bunun için takvimlerime, ilgili takvimime geliyorum. Ayarlar ve paylaşım var bakın burada. Paylaşılabilir bağlantıyı al var. Paylaşılabilir bağlantıyı açtığınız zaman bağlantı kopyala yazıyor. Buna tıkladığınızda bu bağlantıyı gönderdiğiniz kişiler sizin uzaktan eğitime yönelik oluşturduğunuz bu takvimi kullanabilirler, erişebilir, içeriklerini görüntüleyebilirler. Bunlara sadece görme özelliği tanıdım. İstersek farklı seçeneklerde ekleyebiliriz. Yani sizin takviminizde bir değişiklik yapma yetkisi yok. Bu bağlantıyı kopyaladığınız kişilerin bu kadar ayar yeterli, oldukça da kullanışlı. Bu sayfayı görecekler. Buradaki Google Meet katılına tıklayabilecekler. Google Meet'e katılın dediğimde sayfaya gidiyor. Şu an ders başlamadığı için oturum başlamadı gözüküyor. İstersen ben buraya hemen katıl veya göster diyebilirim. Google Takvim olmadan da Google Meet oluşturmam mümkün. Bunun için de Google sayfasına girerek Google Meet yazdığım zaman hemen gelen meetgoogle.com seçeneğine giriyorum. Yine bir Gmail hesabı açılmış olması gerekiyor. Açtıktan sonra yeni toplantı diyorum. O an için anında başlayabilir, daha sonra oluşturabilir veya mevcut olan daha önceden oluşturduğum takvimime de yer alması için planlayabilirim. Anlık olarak başlat diyelim. Hemen katıl diyorum. Bu linki de yine öğrencilerinize kopyalayabilirsiniz. Daha önce takvim halinde oluşturmuşsanız zaten var olacaktır. Kullanımı oldukça basit. Şimdi göster ile masaüstünüzü paylaşabilir. Sağ alttaki 3 nokta ile tüm ayarları kullanabilir. Beyaz tahta açarak kullanabilir. Arka planı değiştirebilirsiniz. Sağ üstteki kullanıcılara tıklayarak diğer kullanıcıları burada görebilir. Sohbet bölümünü görebilirsiniz. Sol alttaki toplantı ayarlarından da isterseniz yeni bir eki buraya yükleyerek ders sırasında öğrencilerin kullanımlarını sağlayabilirsiniz.
Bu kadardı. Bu şekilde kullanmanız mümkün. Burada oluşturduğunuz Google Meet linklerini, yani şu linkleri EBA'ya yüklediğimiz zaman da öğrencilerimiz kendi EBA sistemlerine girdiği zaman derse otomatik katılabilirler veya başta da söylediğim gibi direkt takvimi de paylaşabilirsiniz. Bunu hem öğretmenler kullanabilir hem de okullar ve diğer kurumlar kendi çalışmalarına yönelik olarak rahatlıkla farklı amaçlar için kullanabilirler. Teşekkür ederim.